Değişik yerlerden gelen yüz kırk üç sanatçının buluştuğu beşinci Uluslararası Tepecik Kültür Sanat ve Dostluk Festivali'nde sanatçıların yaptığı resimler Tepecik Kültür Parkı'nda sergilendi. Resim sergisinde sanatçılarla birlikte olan Tepecik Belediye Başkanı Tuncay Olgun, tüm katılanlara teşekkür ederek bu yılda güzel bir katılım olduğunu, sergilenen eserlerin sanatçılar tarafından beldeye bağışlandığını ifade etti.
Gerçekten dolu dolu yaşandı, kutlandı ve son gününe, final gününe geldik. Birbirinden kıymetli sanatçılarımızın, gönüllü sanatçılarımızın ürettikleri resimleri sergiledik ve az önce de bu serginin açılışını yaptık. Yaklaşık yüz kırk yüz kırk üç sanatçı katıldı etkinliğe. Hepsi birbirinden kıymetli, değerli eserlerini derneğimize bağışlamak üzere bıraktılar ve bize gerçek anlamda güç verdiler. Sadece bize değil, sanata merakı olan tüm hemşerilerimize, çocuklarımıza rol model olabilmek için fırça salladılar. Onlarla birlikte emek harcadılar ve birbirinden kıymetli eserler ürettiler ve onları da burada sergiledik. Bugün de halkımızın ziyaretini bekliyoruz. Dolu dolu bir festival yaşadık. Bugün de inşallah güzel bir bitiş olacak, iyi bir final olacak. Sanatçılarımıza da belgelerini verdik, katılım belgelerini. Ben iyi olduğunu düşünüyorum. Bütün katılımcılara, emeği geçen herkese, sizlere çok teşekkür ediyorum.
Olgun, festivali ve eserleri bir katalogla fotoğraflayacaklarını ve değişik şekillerde değerlendireceklerini söyledi.
Biz bu eserleri evet önce sergileyeceğiz. Daha sonra kataloglara basacağız ve katılan sanatçıları hem onurlandırmış olacağız hem de yapmış oldukları eserlerin bence nerede olduklarının bilinmesi açısından iyi bir doküman oluşturacağız. Ve daha sonra da bunları belki de derneğimizin yapabileceği yardımlara katkı sunması için değerlendireceğiz. Belki de bazılarını satacağız. Ama e, derneğimizin arşivinde tutacağımız kalacak resimler de olacak ve hem yurt içinde hem yurt dışında sergilemeyi düşünüyoruz.
Evet, hayırlı olsun.